Paketi tam göremedim. Gross falan yazıyordu ama acaba Gross Market'ten mi bir şey alacağız? Nereye götürüyor bu beni? Dur bakayım, çıkayım be. Hayda. Şimdi ne diyor? He, alış noktası orasıymış. Gross Market. Şimdi dur bakayım. Arkadaşlar yavaş yavaş çözeceğiz. Buradan yukarı git diyor. Şekerhane'de geç. Yukarıdaki market var. Köşedeki market herhalde. Tamam. Yazıcı marketin orası. Oradan oraya git diyor bana. Olur abi, gideriz. Google Maps'te aç diyelim yine biz. Yani şunu aldık ama tam böyle uzun yol için arkadaşlar aslında. Şey için değil. Bilmiyorum, kurye tam kuryelik, kuryelik gibi değil yani. Daha çok böyle uzun yol turlarında işe, işe, işe yarar gibi. Benim bir de koluma aldığım şey var. Büyük ihtimalle onu kullanacağım bugün. Bunu kullanmam. Çünkü hani nasıl diyeyim? Birazcık şurası çok şey olduğu için bombeli. Dokunmalarda falan sıkıntı çıkarabiliyor. Neyse bakalım, olduğu kadar idare edeceğiz. Ya bugün normalde gözlük takmayacaktım. Gözlük kullanan arkadaşlar bilir. Kışın kapalı ortamda direkt buğu yapıyor. Hani durduğum an direkt buğu yapıyor. Önümü göremiyorum. Lens takacaktım. Gözümde bugün bayağı kötü oldu. Aman abi. Aman dayım aman. Yola fırlama. <laughs> Öyle bir fırlama, fırlama bir şey yok yani. Duruyor, adım atıyor, duruyor, adım atıyor. Ben bana da fake attı, kendi de fake yedi. Anlamadım yani. Neyse. İşte efendime söyleyeyim. Ondan dolayı gözlerimde bayağı bir sıkıntı oldu böyle. Çapır çapır yaş akıyordu sağ gözüm.
Ben de dedim bugün gözlük takacağım mecbur. Lens takarsam bir daha aynısı olacak. O yüzden göz çok önemli bir şey arkadaşlar. Şakası falan olmaz. Gözlük takayım dedim. Ama buharına katlanacağız yani. Buhar olacak illaki. Yapacak bir şey yok ona da. İlk siparişimiz vallahi arkadaşlar. Heyecanlıyım açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Büyük ihtimalle burası zaten. Geldik. Reis ben aldım bunu. Kolay gelsin. Hop bunu aldım. Attım. Dediğim şey buydu arkadaşlar. Bunu kullanacağım büyük ihtimalle. Şimdi dursun şu. Bunu ayarlayacağız sonra. Şu paketi atayım da. Ondan sonra ayarlarız onu. Ben kolluğu taksam mı takmasam mı diye de paketi verelim mi? Ondan sonra takarız diye herhalde. Şimdi ben buradan nereden gidiyorum? Aşağıdan gidiyorum. Aşağıdan gidiyorum. Motor hiç yokuşu vurmayalım. Tamam şuradan. Şurası yavaşlayalım. Buradan sağdan araba çıkabilir. Çok tehlikeli. Orayı bir düzeltmediler. Buradan kendimi sağa vuracağım arkadaşlar. Doğru mesken. Evet, tamam. Sakın fırlama yola. Buradan hemen sağa yapacağım. Yalnız motora çanta demirini takınca ağırlaştığını anladım yalnız yani. Çanta demiri fark ediyormuş yani. Kendi orijinal çanta demiri de vardı şahsen ama tarihi marka bir çanta falan takınca fark ediyor yani, motor birazcık daha ağırlaştı. Paketi teslim edeyim. Direkt o kola takan şeyi takacağım buraya. Onunla çalışacağım. Bununla değil ya bu. İyi tamam güzel de abi hani tak çıkar. Hani onu da tak çıkar yapacağız da en azından çıkartmadan da onunla işlem yapabiliriz. O birazcık daha şey yapıyor. Sıkı tutuyor. Ekranı daha kolay kontrol edebiliyorum onunla. Ya bir gözlükle motor kullanmak çok rezillik ya. Cidden, cidden rezillik yani. Ne yalan söyleyeyim. O kadar rezillik ki. Ablacım döneceksin son dakikada sinyal veriyorum dönüyorum diye yani öyle şey mi olur? Yani bilelim yani nereye döneceğini, ona göre biz de takip mesafemizi koruyalım. Son anda bak diyor, sinyal veriyor, dönüyor.
Ne diyor? Sipariş atanması bekleniyor diyor. Sipariş atanana kadar bekleyeceğiz herhalde. Bakın şu an benim bölgem normalde şurası. Gürsu bölgesi. Şu alan. Ben şu an Osman Gazi'ye kaydım. Ben bunu böyle size haftalık haftalık video çekeceğim aslında. Bu ilk günüm diye video çekiyorum. Haftalık ne kadar kazandık, işte aylık ne kadar kazandık. Bununla ilgili videolara gelecek. O yüzden takipte kalın. Abone olun, bildirimleri açın, videolarımızı beğenin. Böyle videolar gelecek. Bakalım Trendyol Go'dan ne kadar kazanacağız haftalık, aylık. Ben de siz de görmüş olun. Şimdi bu sipariş atana kadar kaydı durdurayım. Attığı zaman başlarız. Bakın nasıl diyor ki acaba?
Senin mi bu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ya unutmuşsun yoksa.
Şu benim değildir herhalde abi ya. Ha, benim olabilir.
Ben anlamam.
Vallahi ben de abi ilk defa başladım.
He?
Ben de ilk defa başladım. Trendyol diyor da herhalde bu benim. Ama isim yazmıyor. Bu tamam, bu benimmiş. İkili paket attı ya. Şimdi bu ilk paket. Şu ayrı koyalım. Bir de şurada var bir tane. Onur'da var. Ona da gidelim. Ee, buraya çeksek nasıl olur? Şöyle çeksem ben de. Şöyle çapraz koysam. Herhalde bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Zaten bir tane yerde vardı. Büyük ihtimalle o da benimdir yani. Başka kimin olacak? Onu da şöyle koyduk. Bunu ağzını kapatalım da. Patlamasın, uçmasın. Şöyle. Hoppala. Ortalı abi bize. Abi aman diyeyim yola atlamayın ya. Gözünü seveyim. Olan.
Arkadaşlar şimdi ben bir, bir hafta süre çalıştım. Size günlük kazancı söyleyemeyeceğim. Çünkü bu sistemde haftalık çalıştıktan sonra para yattığı için size şöyle kısaca söyleyeyim. Ee, on altı yirmi üç Aralık arasında e, altmış beş buçuk saat çalışmışım. E, iki yüz on beş paket atmışım.
E, sipariş başı ücret sekiz bin sekiz yüz elli sekiz nokta elli yedi kuruş. Kampanyalardan üç bin altı yüz kırk dört lira. Bir tane elli lira bahşiş almışım. Toplamda on iki bin beş yüz elli iki lira elli yedi kuruş kazancım olmuş. K D V'li tutarı. K D V'siz on bin dört yüz altmış lira kırk sekiz kuruş. Tabi buradan dört yüz on sekiz lira dört yüz on sekiz nokta kırk iki kuruş Trendyol kesiyor. Ee, bir hafta süre süresince bin iki yüz elli T L'de ben şey harcadım. Ee, benzin. Yani on bin net diyebiliriz bunun için. E tabi bu değişebilir. Sizin bulunduğunuz, ikamet ettiğiniz yere göre. Ben Gürsü bölgesindeyim. Gürsü bölgesinde bu kadar. Ama Nilüfer'de daha fazla olabilir bu. Hem attığınız paket sayısından kaynaklı hem de alacağınız bahşişlerden dolayı bunun miktarı artacaktır. Yani haftalık kazancımız bu şekildeydi arkadaşlar. Tabi her hafta bir olmaz. Bir gün daha çok olur, bir hafta daha az olur. O yüzden bu işte yani paket atmaya bakacaksınız arkadaşlar. Mecbur. Neyse, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir, faydası olmuştur. Yorumlar kısmında sorunuz varsa belirtebilirsiniz. Seviliyorsunuz, sağlıcakla kalın, takipte kalın, videoyu beğenin. Başka bir isteğim yok zaten sizden. Hoşça kalın.